Kazlar bu sene biraz huy mu değiştirdiler artık bilmiyorum. Ee, erken yumurtlamaya başladılar. iki üç gün önceydi. Bir tane yumurta bulmuştum öyle. Ha, kazlar da aşağıya inmişler herhalde. Bir kısmı burada. Ee, bakıyordum öyle şansa tavuklar için yumurta şeyi. <laughs> Ay burada da var, buraya da kaçmışlar. Kız siz mi yumurtladınız yoksa? Bir baktım öyle tavukların yumurtalarına bakıyordum bu samanların arasında. Ee, yumurtlamaya başlamış kazlar bu sene. Daha bugün kaç? Ekim'in şeyi e, sekizi herhalde bugün. Ya yedisi ya sekizi vallahi şimdi tarihinde tam şey yapamadım. <laughs> Bir tane yumurta bulmuştum. Bir baktım bir tane daha yumurtlamış sonra yanına kazlar. Şaşırdım tabii yani daha çok erken. Hani Ocak Şubat çiftleşmeye başlıyorlar normalde. İşte Mart e, yumurtlamaya başlıyorlar. İşte Mart Nisan kuluçkaya yatıp işte Nisan Mayıs'ta da yavrularını çıkartıyorlar. Bakın bunlar kaz yumurtası. Bir tane de tavuk yumurtası getirdim. Hani boyut farkı anlaşılsın <laughs> diye yanına koyayım dedim öyle. Maşallah yani bu sene erken başladılar yumurtlamaya. Bir de üstünde örtmüş. Gizliyorlar tabii öyle. Hay yavrularım benim maşallah onlara. Tavuklar da burada. Onlar da işte her tarafa samanlıkta yumurtluyorlar öyle. Yavrularım benim. Hangisi yumurtladı onu takip edemedim. Bakıyorum da öyle orada yatarken göremedim tabii. Şans yani öyle denk gelmesi lazım. Aklıma tabii şey de geldi. Ee, Çin kazını ilk defa hani geçen sene almıştık. Onu bilmiyorum. Çin kazları acaba e, bu Ekim'de falan başlayabilir mi yumurtlamaya diye merak ettim. Ha bak tavuğun bir tanesi de oraya yumurtlamış. Kazların arasında. <laughs> Ha yavrum benim. Buraya yumurta yapmış bir tane de. Bu da tavuk yumurtası. Ha bak kazlardan geliyor gene o taraftan da. Ama göremedim. Acaba Çin kazı olabilir mi diye bilmiyorum. Çin kazı çünkü e, normal bizim yerli kazlara göre fazla yumurtladığı için yumurta boyutları aynı. Burada da şu beş tane de bunlar eski yumurta mesela. Kaz yumurtaları. Kuluçkaya yatmıştı. Bunlar cılkmış öyle. E, bozuldu tabi. Öyle kaldı. Atmadım da anı gibi duruyorlar öyle. Ama bunlar sürpriz oldu tabi. Bakın arada renk farkı da ne kadar belli. Eski yumurtalar belli oluyor mu kamerada bilmiyorum ama daha kirlenmiş durumda gri. Bunlar maşallah cillop gibi yani. Tertemizler, bembeyazlar öyle.
Yavrularım benim. Tavuk da merak etmiş. Deli tavuk geliyor bakıyor da. Niye baktım ben babam? Ha? Orada bulduğum yumurta da onu da koyayım yanına. Bu da küçük de bunlar küçük yumurtalar yani normal tavuk yumurtası. En az üç dört katı büyüklükte kaz yumurtaları. Neyse. Bu senenin sürprizi de öyle oldu. Bakalım diğerleri de yumurtlayacak mı? Başka samanların içine aslında aramak lazım. Her tarafta bu samanlar. Giriyorlar buralara hep, e, belki de gizlediler, yumurtluyorlar ama yumurtaları gizlemiş olabilirler. Boştu burası, koyunların o saman falan koyuyoruz öyle. Ama seviyorlar tabii böyle yerleri. Bunları da öyle gördük. İnşallah herkese bol kazançlar, bol yumurtalar, bol civcivler olsun diyelim.